Evet değerli dostlar. İyi kahve, güzel kahve oyununa hoş geldiniz efendim. on altıncı gündeyiz. Hep birlikte oynamaya devam edelim efendim. Bu arada beğenip abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Evet efendim. Şuradan on altıncı güne girelim. Bakalım hangi kahve siparişini alacağız. Her gün haber veriyor. Geçelim. Şimdi ne alsam bilemedim. Belki de bardakla yok ya da buzlu americano olsun. Ne istiyor? Soğuk su ve buzlu bir espresso mu? Şimdi espresso'ya bakayım tekrardan, yanlış bir şey yapmayayım. Espresso tamam, doğrudur. Karıştırıyoruz ara sıra. Yanlış verebiliyoruz. Şuradan baskı yapalım. Buradan bardak alalım. Koyalım abi. Buradan da su bardağımızı biraz buz. Hop yavaş. Biraz da su ekleyelim. Abi böyle kahve mi olur oğlum? Buyurun efendim. One nice. Güzel diyor. Buyurun efendim. Çok küçük. En iyisi sen iki tane buzlu latte. Ben yoluma gideyim diyor. Tamam. Şuradan latte bayağı sipariş almadık. Ama çok uzun işlemi var ya. Sütü kaynat bilmem ne bir sürü iş. Bak şimdi. Bunu hallettik. Koy kenara. Şimdi bir tane daha. Baskıla. Bu da dolsun. Buradan da sütü dolduralım. Bu ne dedi bana? Bir tane buzlu latte. Tamam. Yanlış bir şey yapmayalım. Şimdi buzlu latte diyorsa buna buz. Tamam. Yanlış bir şey yapmayalım da. Süt var mıydı bunda ya? Aa yanlış bu. Hayır.
Yanlış yaptık abi. Diyorum bunda bir sıkıntı var. Buzlu latte demiyor mu? Aynen. Bak gitti kahve gitti. Çok karışık ya. Kafa karıştırıyor ya. Neyse. Bas şuradan. Yapacak bir şey yok. Buradan buz koy abi. Buradan da ekle. Sütü kaynatalım. Tamamdır. Buzlu latte'de süt de var içinde ama dur bakayım. İnşallah yanlış yapmıyorum. Süt kaynat. Yeterli. Şuradan hemen bunu katalım. Bir de süt. Buyurun. Size buzlu latte. Abi nasıl yanlış? Ben anlamadım ki. Bak buzlu latte. Tövbe yarabbi. Oğlum. Bak. Bunun rengi değişik. Tam yağlı süt diyor. Kaynatmayacağız mı yoksa? Büyük bardak iki kepçe buz. beş ocak soğuk süt. Ha, soğuk süt. Oğlum desene soğuk süt. Ben kaynatıyorum ya sütü. Oho. Yanlış yapmışım. Değil mi? Bir şeyde bir yanlışlık var da. Neyse öğrendiğimiz iyi oldu. Ben de kahveden ne anlarım kardeşim. Buzlu latte. Eee. Dur dur. Buradan para gitti. Buradan da süt ekle abi. Heh, şimdi olmuş. Aynen bak bu. Heh, tamam öğrendik. Dükkanı kapatıyoruz abi.
Bunların bak şeyini açtım ben. Tekrar bana açtırıyor ya. Geç abi on yedinci güne. Geç geç geç. Boş ver haberleri haberleri ya. Tamam tamam. Sen en iyisini biliyorsun, tamam. Espresso. Espresso'da ne var? Bas kahveyi. Kaynat. Yapıştır. Buyurun. Fena değil. Espresso. Espresso'dur kardeş. Her sabah bir bardak soğuk su içerim. Bugün buna espresso ve buz ekleyelim. Ee, sen buzlu espresso mu istiyorsun? Buzlu espresso istiyorsan o zaman sana buzlu espresso yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ve süt de ekleyeceğiz dedin. Yanlış görmediysem doğru. O zaman şöyle bir ekleyeyim ben. Buradan da buz da koyayım. Buzlu mu dedin, soğuklu mu? Ha, buz istemedi bu. Buzlu istedikleri için espresso istiyorsun. Ve ha, buz eklemiş. Tamam. Yanlış görmedim. Süt ekle. O zaman bu